Merhaba, Atlas Kızın Kutusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, konuğum namı diğer artist. Son dönemlerde başkan. Bildiniz mi? Bildiniz. Mustafa Erol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Saygılar sunuyorum.
Niye artist diyorlar sana?
<laughs> Niye artist derler ben de bilmiyorum ama genellikle bilmeyenler, benim saçlar biraz uzundu.
Hiç de artist gibi değil.
Saç sakallar falan biraz entelektüel bir duruşum vardı. Genellikle bilmeyenler artistler bana. Tanımazlar. Oradan uzaktan geçince biraz yürüyüş falan farklıdır.
Hmm.
Havalı durunca artist diyorlar.
Sonra tanıyınca ne oluyor? Yok oğlum ya, bunda bir numara yokmuş mu?
Benim bacanak moduna geçiyor ondan sonra. <laughs> Bizim öyle artistimiz olmaz.
Bolu Mengen, niye Bolu Mengen bu kadar aşçı çıkartıyor?
Vallahi yapacak herhalde bir şey bulamadık başka. <laughs> Yani şimdi şöyle bizim Osmanlı'dan gelme bir kültürümüz var.
Gönderin bunları aşçı olsunlar mı?
Osmanlı sadrazamları o dönem içerisinde bizim o taraftan e, aşçılar getirmişler. Güvendikleri adamlar olması lazım. Dolayısıyla e, şey padişah efbabına bakacağı için onlar da zamanla kendi güvendikleri adamları toparlayıp getiriyorlar.
Evet.
Ondan sonra da böyle bir gelenek oluyor. Ya neredeyse Mengen'in, Bolu Mengen'in yüzde doksan beşi aşçıdır yani.
Çevre iller de aynı şekilde, etrafında da.
Abart. E tabi onlar da etkilenip onlar da şey yaptı. E, bu yapıdan faydalandılar.
O zaman şey, Bolu Mengen'de usta çırak ilişkisiyle günümüze kadar geldi. En son dönemde de gastronomi okulları ile birlikte artık e, okullu oldular.
Evet. Evet. Evet.
E, usta diyebilmek için ustanı geçeceksin ve sen bir usta yetiştireceksin sözü var. Bu durumda sen kendini usta diyebiliyor musun?
Yok. Yani usta dediğin an zaten bu dünyadan göçmüş olursun. Usta diye bir kavram yok. Ben yaşım yaklaşık otuz dokuz. otuz dokuz yıldır bir günüm yani böyle tam zamanını bulmamış gibi.
Yaklaşık nasıl oluyor?
Hani otuz sekiz buçuktan otuz dokuz gibi olur ya.
otuz sekiz yetmiş beş, tamam, okey.
Aynen. otuz dokuz, otuz dokuz yılda hiçbir günümün bir gününü doğru bir şekilde tuttuğunu görmedim. Her gün hayat sana bir şey veriyor, bir şey öğreniyorsun. Bir, öğrenmenin gerçekten bizim işte sonu yok. İnsan faktörü girince ustalığın, ustalık diye bir kavram yok bence. O hayatın boyunca gidiyor. Sonra yavaş yavaş demlenmeye başlıyorsun. Ondan sonra anlatmaya, anlatan taraftakiler biraz daha usta oluyor. Ne dediler?
Bugün konuklarımızdan e, bir şef vardı.
Hepsi artist diyor.
Yok. Yaklaşık e, en büyük rakibiniz kim diye sorduğumuzda üç yıl boyunca Mustafa Erol'du dedi. En son ayağını kaydırdım. <laughs> Demedi mi?
Dedi. Verdi coşkuyu gitti.
<laughs> Evet.
Dedi. Dedi. Sonra dedi e, en büyük rakibim dedi, ustamdı dedi.
Evet.
E, hala dedi arkadaşım, dostum ama dedi ustamı geçtim dedi. Sen ne dersin?
Geçmez şey, ustasını zaten geçmesi için biz yol veriyoruz. Yani ustasını geçmesi gerektiğini onlara biz Egosuz olmak lazım.
Senin ustan kimdi?
Fahir Telli. Bir e- yok asla.
Geçtin mi?
Yani geçmek kavramı çok başka. Bizde usta vardır ya, baba gibi, anne gibi.
Hani boynuz kulağa geçti gibi.
Yani o başka. Belki ben daha iyi yerlerde çalışabilirim ama ustalık kavramı bizde fark etmez. Adam benim mesela eski ustalarım işte personel aşçısı ta ilk ustam ama ben onu gördüğüm zaman her zaman elini öpmek zorundayım. Bizdeki ustalık kavramı, çıraklık kavramı çok başka. Aldığın parayla yaptığın işin kalitesi değil, şey yapılmaz bu. Değer olarak biçilmez. Bizde ustalık kavramı saygıyla gelir. Disiplinle gelir.
Rakibin var mı?
Rakibim yok. Benim yoldaşlarım var.
Yok.
Yok yok.
<laughs> Yok.
Şöyle, ben hiç kimseye rakip olarak görmedim ya.
<laughs>
Öyle bir dünyamız yok. Çünkü ben iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Tek derdim iyi bir insan olmak.
İdolün olan şef.
İdolüm olan şef Zeki Açıkgöz.
Başkanım.
Enteresan bir adam. <laughs> Kendi gibi yaşıyor.
Evet. Yani. <laughs>
<laughs> Şöyle yani böyle çok sert bir adam gibi görünüyor ama çok aslında çocuk gibi bir ruhu var. Ee, çok seviyorum gerçekten. Doğal bir adam. Federasyon başkanı olmasından daha ziyade insan olarak çok seviyorum. Yani kafa dengim. Aynı bakabiliyoruz, aynı görebiliyoruz bazı şeyleri. Ben ona mesela muhalefet olabiliyorum. Hayır usta öyle olmaz diyorum.
Şimdi anlamadığım şey, idolün olan bir şef varken nasıl rakip olarak gördüğün bir şef olmuyor?
Yani, idolüm olarak görüyorum. Rak- rakip olmak.
Tamam, idolün okey. Hani idolün varsa rakibin de vardır.
Yok.
Ortalığı kızıştırmıyorsunuz ya. Bu şefle hep böyle adam akıllı.
Yok. <laughs>
Buradan vallahi gıybet gıybet bir şey çıkmaz yani, ben size söyleyeyim.
Şöyle yani e, ya ya koymak değil ki illa bana böyle herkesin farklı bir karakteristik yapısı var. Herkesten öğrenecek bir şeyler var hayatın içerisinde. E, rakip kendi meslektaşlarımız hani aşçıbaşı olana kadar rakip olarak gördüğü insanlar oluyor ama ondan sonra olmuyor ya. Ben görmedim, bilmiyorum, rakip olarak kimseyi görmüyorum açıkçası.
Peki hadi daha hareketli sorularla başlıyoruz. Hazır mısın?
Sor bakalım. Tabii ki.
Soruyorum. Şef olmak için doğuştan bir yetenek lazım mı?
Bence de değil. Yok. Öyle bir yeteneğe gerek yok.
Ya. Sonradan geliştirilebilir.
Sonradan ben futbolcu olmak istiyordum. Hiç alakasız bir şekilde şef oldum. Sonradan gelişiyor zaten ya. Yani kafaya koyduktan sonra oldu. yirmi beş yaşında ben şef oldum mesela. on sekizde başladım. yirmi beşte şef oldum. Normalde otuz beşte olur ama olunabiliyor bence.
Peki yirmi beşte mutfakta şef olduğunda hayatının hangi alanlarında daha başarılı ya da başarısız olmana neden oldu?
Ben aile hayatında başarısız olduğumu düşünüyorum. Yani bütün hayatımı, gençlik hayatımı işe verdim. Çocuklarımla çok ilgilenmediğimi düşünüyorum. İlgilenemediğimi düşünüyorum. Maalesef hep böyle temposu, hızlı, hep azimli bir çocuktum. Yani on yaşından beri hep azimli bir çocuktum. Biliyordum yirmi beş yaşında şef olacağım ben. on sekiz yaşında o ideolojiyi koymuştum kendi kafama. Ee, ama şimdiki aklım olsa olur muyum, olmazdım yani. Yani Bir şeylere bir eksik gitti. Ne gençliğimi yaşayabildim, ne çocuklarıma da böyle zaman ayırabildim. Şimdi var çocuklarımın elini, tırnaklarını öpebilmek için, zaman bulabilmek için muhteşem bir çaba sarf ediyorum. Şimdi çekimden sonra da inşallah hızlı bir şekilde gideceğim. Çocuklarımı öpeceğim doya doya.
Olduğu zaman biz seni tutacağız. Hangi yaşında dondurmak isterdin hayatı?
Ha, hangi yaşımda doldurmak isterdim hayatı?
Ha. Sanırsın yüz elli. Daha otuz sekiz yetmiş beş.
Abi ben yetmiş yaşında hissediyorum kendimi. Öyle deme. Vallahi çok yoruldum hayatımda. Bir böyle bir böyle on beş on altı yaşlarım iyiydi.
Adam tükenmiş.
Yani bak samimiyetle söylüyorum sana.
on beş on altı.
Ondan sonra çok büyük hissettim kendimi. Hep büyük hissettim. Yani çocukken genç gibi fukaralıktan yok ya abi. Yok, fukara yaşayınca insan hep böyle büyük olmak zorunda kalıyor. Genç oluyorsun, sonra olgun olmak zorunda, sonra yaşlı bir adam moduna geçtim. Yani on altı on yedi oralar iyiydi herhalde. Çok fazla değil.
Başardığın en zor şey neydi?
Başardığım en zor şey. Ya ben aslında hızlı bir şekilde, yani şöyle baktığım zaman hızlı bir şekilde hayatımın içerisinde geldi her şey.
Bir şey de başarmamışım ki ya.
En zor şey ne olabilir ya?
Yani yaptım yaptım bunu da yaptım dediğim.
Ben matematik dersinden kırk iki aldım. Matematik dersinden kırk iki aldım.
<laughs>
Normalde yirmi yirmi beş falan alırdım. Samimiyetle söylüyorum.
Allah başka dert tasa vermesin efendim.
Amin.
Amin amin.
Matematik dersinden kırk iki aldım. O en büyük benim ideolojim. Tabii yüz üzerinden kırk iki aldım. Yine zayıftı ama olsun. kırk ikiyi başardım. <laughs> Onun haricindeki iş hayatım çok başarılıydı.
Yani kızlarına bu programı izletme.
Kızlarım, aa bak ben
Hani bu kırk iki aldığını ve bunu başarı olarak addettiği kısmını istersen kesip atalım biz.
yok yok kızıma söylüyorum ya.
Zevk kayıtlardan çıkartalım biz bunu. Bilmesinler yani, ne gerek var çocuklar.
Kızıma söylüyorum zaten ya. Kızım ben çok başarılı bir adam değildim ama hani iş hayatım benim başarılı oldu. Yoksa okul hayatı berbat. Patates çuvallarıyla falan yok. Öğretmen, öğretmen bir gün şey teşekkür verdi bana lise ikide. Baktım şaşırdım. O öğretmene geri götürdüm.
Benim değil bu diye iade etseydin.
Samimiyetle söylüyorum. Genellikle hep söylüyor. Hocam yanlışlık var mı? Acaba benim ismimi yanlış mı yazdınız diye. Yok oğlum senin dedi. <laughs> Ondan sonra aldım götürdüm.
Seven gider mi?
Gider abi. Seven gider. Bak kalmak yok.
Nasıl sevgi bu?
Seven gider. Her zaman kalmak sevgi değildir. Yani gideni de gördüm ben. İnsan temasıyla çalışırken, yaşarken tabii ki görüyoruz bunları. Seven gider mi abi? Gittiğini de gördük ya.
Şöyle dedi yani, yaşadığım şey değil, tecrübe ettiğim şey değil ama etrafımdaki insanların hayatlarından süzüp çıkarttığım şey dedi.
E tabii. Zarar vermemek için giden insanları ben biliyorum mesela.
Şurada ifadede var mı Zek? Hiç korktun mu? Korku ifadesi var mı adamda?
Bak bakalım şöyle gözlere.
Yok.
Ben on yaşındaki çocuklar önüne bakarken gözlerime bak diyorum. Dostunun da düşmanın da gözlerine bak. Ben hiç korkmadım.
Hiç.
Hiç korkmadım.
O askerdeki komutanımdan korkmadım. İş yerindeki ustamdan korkmadım. Öğretmenime baş kaldırdım, korkmadım.
Seni çok dövmüşlerdir. Hiç dayak yedin mi?
Dayak yemedim, dayak atmadım. Ben sevgi adamım ya. Yok yok yok.
<laughs> Uyku mu yemek mi?
Vallahi samimi. Uyku. Kesinlikle uyku. Deli gibi uyumak istiyorum ya. Bu yemek yeriz ama uyku fena. Yani en büyük sıkıntım uyku.
Yemekten sonra uyku diyorsun.
Yok abi, uyku direkt uyku ya.
Direkt uyku.
Uyku abi, uyku, uyumam lazım. Benim çok deli gibi uykuya ihtiyacım var. Yani bizim şeflerin en büyük sıkıntısı bu abi. Sabah altı buçukta kalkıyorsun, gece on buçukta eve gidiyorsun her gün. Çocuklara ya.
O şeflere özel değil ki, bizim için de aynı şey geçerli.
Yani bizim belki de öyle, bilmiyorum.
Biz de aynı yaşıyoruz.
Ben kendi adıma söyleyeyim. E, yaptığım işle alakalı şeflerin en büyük sıkıntısı bence uyku ya.
Tamam.
Uyku.
Facebook mu Instagram mı?
Instagram öne geçti. Facebook zaten e, biliyorsun ikisini de alan kişi aynı çocuk. Mark neydi çocuğun ismi?
Zuckerberg.
Zuckerberg ne? Zuckerberg selamlar Zuckerberg sayende öpücükler gönderiyor.
İzliyordur evet.
Zuckerberg kendisi zaten biliyorsun Facebook'u hemen ikinci sıraya Instagram aldıktan sonra çevirdi.
<laughs> Kesin izliyordur. Evet. Annenin yemek konusundaki ustalığını geçebildin mi?
Yani bunu ya, geçtim diyen varsa yalan söyler. Öyle bir şey yok. Çünkü bütün ideolojinin beyninin dolduran taraf hep böyle anne ideolojisi yemekleridir. Anam güzel yemek yapar. Köy kadınıdır.
Ellerinden öpüyoruz.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Anne yemeği mi, eşinin yemeği mi?
Şimdi ana yemeği mi, eşimin yemeği mi? Vallahi eşimin de yemeği diyen varsa onun da yüzüne tükürürüm. Yalan söylüyordur. Ana, ana yemeği abi.
Yalan, yalan.
Ben ataerkil bir adam. Ataerkil oldum olası ataerkil doğdum. Babama da ataerkilim, hanıma da. Böyle telefon ve kamera karşısında söylüyorum. Anasının yemeğinin üzerine yemek tanıyan varsa yapmasın abi bu iş. Ana yemeği her zaman. Bu senin için de benim için de geçerlidir abi ya. Annesini her zaman en iyi aşçıbaşı abi analardır. Ben üstüne tanımam ya, net.
Islıkla Akdeniz akşamlarını çalabiliyor musun?
Ya böyle bir böyle bir şeyim olsa, yeteneğim olsa zaten gidip şey aşçıbaşı olmazdı ya.
Of derken. Ya ıslıkla Akdeniz akşamlarını çalsan ne yapacaksın?
<laughs> Yok abi. Yok abi.
Meslek olarak ne yapabilirsin ki?
Islıkla aş Akdeniz. Yok abi, Ankara'nın bağlarını çalabiliyorum da Akdeniz akşamı.
Çal hadi Ankara'nın bağlı.
Yok abi ya, çalamam ya.
Hadi hadi hadi.
Yok abi.
<laughs>
<laughs> Yok gitmez o.
Hadi. Tamam. Hatırladığın çizgi film.
Hatırladığım çizgi film ee, ne olabilir? Çok güzel çizgi filmler vardı ama orada şey vardı.
Ne olabilir diye soruyorsan hatırlamıyorsun demektir.
Voltron'u çok severdim. Voltron. Voltron soracağım ama söyleyeceğim de Voltron vardı.
Voltron.
Bak He-Man vardı. He-Man'i de çok severdim.
Evet.
Oradaki aslanı severdim. O ürkek birden bir canavar gibi bir şey.
T-Rex miydi o? T-Rex. T-Rex miydi? Matematikte kırk iki almanın dışında ilkokula dair hatırladığın bir ilkokul parçası var mı?
<laughs> Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu abi. Başka bir şey yok ki bizde.
İlkokul bir. Orada bıraktın mı yani?
Yok yani.
Ondan sonrası yok mu?
Yok abi, yok yok. Ben böyle bir sosyal aktivitesi olan. Yani bizim kızlar şimdi çok güzel şeyler, şarkılar okuyor. Halay çekiyorlar. Her türlü model var ama bizde yok abi. Yok abi. Yani Ali ata bin. At Ali'ye bin.
Topu tut.
<laughs> Ben anlamadım. Böyle başka bir şey yoktu zaten. <laughs> Kimin kime bindiği belli değildi ama. Yani Ali
Ora, o orayı bile doğru düzgün öğrenemediğin için işte <laughs> konu burada.
şöyle şeyler vardı. İpler asar. Ali ata bin. Bin Ali bin.
Topu tut falan.
Bin Ali bin. <laughs>
Peki.
Ali topu tut, evet.
Seri sorularıma başlıyorum şimdi.
Buyur.
Menemen soğanlı mı soğansız mı?
Yani son yapılan ankete göre soğanlıymış ama ben soğanlı sevmem. Biberli ve domates.
Sen, senin tercihini soruyoruz yoksa anketleri.
Biberli ve domates hiç müteahhit. Başka bir şeye gerek yok.
Peki balık limonlu mu limonsuz mu?
Balık limonlu benim tercihim ya.
Etli ekmek limonlu mu limonsuz mu?
Etli ekmek limonlu olur ya. Yeşilli falan. Öf.
Peki.
Şimdi buradan çıkınca hadi gidelim de gidelim vallahi yiyelim ya.
Tamam, yemekler başkandan. Midye limonlu mu limonsuz mu?
Limonlu abi. Midye limonsuz olmaz.
Turşu suyu sirkeyle mi limonla mı?
O da limonlu.
O da limonlu.
Sirkeli sert oluyor.
Olmaz.
Balık elle mi yenir çatalla mı?
Vallahi bab- babamı da yerim elle diyor ya. Yok. Elle yenir tabii ya.
Selamun aleyküm.
Sıradan yaşamayı bırakmış artık. İnsanlar artık sıkılmışlar sıradanlıktan. Sabah kalk, yiyin, işe git, akşam gel, yemek ye, yat. Klasikleşmiş artık. Boğuldu insanlar. Biraz sıra dışı bir şeyler istiyorlar. Bazen çocukluk, bazen adrenalin.
Balığı elle yemek mi?
E, ba- tabii ki. Yani adam aslında yapmak istiyor. Düşünsene. Yapmak istiyor, yapamıyor. Niye? Entelektüel bir ortamda da yapamaz. Yok öyle bir şey. Yapacaksın. Onun için de bir konsept var yani. Çok yerde böyle şeyler var, konseptler var. Denememiz lazım. Gel sen entelektüel bir hatunsun ama bir arada bir gel bir halkın içine karış. Ben seni götüreyim şeylere, mekanlara. Üçüncü sınıf.
Ya işte bundan sonrasında halk günleri yapacağım nasipse.
E tabii ki o zaman da bizi getireceksin oraya.
Kokoreç domatesli mi domatessiz mi?
Domates abi o işi olmaz.
Messi mi Ronaldo mu?
Yani ben Ronaldo diyorum abi. Uzun vadeli Ronaldo her zaman.
Tek mi çıkır Ronaldo? Bugün tek Ronaldo diyen temizlik mi ütü mü?
Ben mi çıktım? Ben mi?
<laughs>
Tövbe.
Yok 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 ama ben işte ben yapmadım. Hayatım hoca hiçbir zaman ütü yapmadım.
Bulaşık da mı yıkamadın?
Hanım orada mı? Yok. Hiç. iki bin yılında.
Hanım orada mı? First Lady orada mısın?
Hanıma sesleniyorum.
Bak oradan hanım bağlanabilir canlı yayına. Ben hayatta ütü yapmam. Yapmam.
Bulaşık da mı yıkamadın?
Ben ataerkil bir adamım. Bak söylüyorum sana. Oradaki canlı yayına da bunu bağlanacak.
Hiç.
Ben söylerken, he?
Hiç.
Yıkadım da iki bin yılında falan. Yok. Şimdi şöyle geçen hanım rahatsızdı.
Heh.
Tamam mı? Bir ara işsiz olmuştum.
Heh.
Bu arada böyle tıngırdadım ama keyfe keder. Yapacak iş yok. Oruç yok abi.
Yaptın yani sonuçta işte.
Yapmak için yapmadım.
Çay şekerli mi şekersiz mi?
Şimdi şekersiz hanım bak. Aa, hanımı seviyorum. Bana zorla şekersiz dedi.
Buradan eve gidecek ya. <laughs>
Yalan ağzına yuva yapmış bence şu an. O yüzden böyle bol bol.
Sonradan zorlaya zorlaya şekersiz şekersiz diye diye bilinçaltına yerleşti. Şimdi şekersiz içiyorum. Nefret ediyorum ama gene de içiyorum. Biz tadını da almıyorum ama şekeri bıraktım.
İçiyorum.
Bıraktım bıraktım şekeri.
Mısır közde mi haşlanmış mı?
Vallahi be hanım yapar bak, bunu da günahına girmeyeyim. E, bak farkında mısın? Sen tribüne yapıyor ya. <laughs> Yok yok.
Fark ettim işte, buradan çıkıp eve gidecek ya.
Çok
Paso hanım, paso hanım böyle.
aslında son zamanlarda hep böyle şimdi e, haşlanmış mısır insanların işine geliyor, satıcıların. Çünkü kurutma, közde mısır yaptıkları zaman o kurur bir dönem sonra hızlı bir şekilde satması lazım, olmuyor. Ben közde mısırı çok severim.
Hayattaki pişmanlığın.
Ha. Bak işte şimdi söylüyorum.
Son pişman ol.
Kızımı
Evet geldi, beklenen cevap geldi.
kızımı şimdi o şey İrem doğdu benim kızım. Hastaneye gittim. Telefon etti Yücel Usta. Oradan ona da selam iletiyorum. Bunu hayatım boyunca anlatacağım. Telefon etti. Mustafa akşamleyin yemek var. E usta oğlum gelmen lazım. Ne yapacağız usta? Yok mu adam? O, senin gelmen lazım. Seni soruyor dedi genel müdür. Attım kadının eline çocuğu. Ben gidiyorum dedim. Nereye dedi? Ben dedim o şey oku, e, otele gidiyorum çalışmaya. Ya dedi ki bugün çocuk oldu. Bugün de mi dedi ya? Yapacak bir şey yok dedim kadın. Biz gariban fukara yetiştik. Yapacak bir şey yok. Bizim gücümüz çalışma. Bugün yalnız olsa o zaman bana marifetmiş gibi geldi ama bugün asla yapmaz. Kızımın nefesini öpesim geliyor. Yani üç tane kızım var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Yani o çocuklara var ya, bakarken aşk yaşıyorum ya. Ya uyku uyarken ayaklarının altını öpüyorum çocuklarımın. Pir, yani pişmanlık duyuyorum ama yapacak bir şey yok olduğu zaman.
Takıntıların var mı?
Takıntılarım var. Bir, laf anlamayan adamlardan nefret ederim. Kendi dünyasına, dik dünyasına giden, kendini geliştirmeyen adamlardan oldum olası nefret etmiştimdir. Bir şeyi bir kere söylemeyi, hızlı bir şekilde hareket etmeyi isterim. Yani anlamasını ve hareket etmesini beklerim. Kendim gibi hissederim çünkü çok hızlı hareket ederdim. Ustalarım oraya gelirse anlatırlar. Ee, ona gıcık olurum. Bir de evde hayatında, evde mesela böyle buzdolabında bir şeyler aktı mı, koktu mu, iş yerinde de aynı.
Bir şey lüzumsuz, bu memleketin her varlığı lüzumsuz kullanılıyorsa o adam benim için bir hain teröristtir. Net. Bunu söylerim her zaman toplantılarda. Bu memleket topraklarına yetişen bir ürünü göz göre göre çöpe atıyorsanız, zamanınızı e, kötü kullanıyorsanız, bir de hainleri sevmemişimdir oldum olası. İş yerine hainlik yapanı, vatanına hainlik yapanı, e, ya arkadaşlarına kim olursa olsun hainlik yapanı oldum olası sevmem. Sevmedim. Direkt çizgiye atarım. Hayatımdan değil, bütün herkesin hayatından atarım. Hiç şansım yok.
Emekli olunca ne yapacaksın?
Emekli olunca buradan sesleniyorum. Belediye başkanı olmak çok istiyorum. Yani siyaset yapmak isterim. Ee, sosyalist bir siyasetçi olurum herhalde büyük ihtimalle. Aslında yardım kuruluşlarına çalışmayı istiyordum. Hep hayalimde bu vardı. Ee, bütün ideolojim bu. Yani geçmişten bu yana çocukluğumdan beri yapmıştım ama kurban olduğum Allah dediğim gibi böyle bir güç verdi dernekle beraber. E, o gücü kullanıyorum. Şu an emekliliğe kalmadı o iş. Emekli oldum mu seninle beraber gideriz balık tutarız. Ne yapalım? <laughs>
Peki. Lambada mı, erik dalı mı?
Ya şimdi gevrektir, erik dalı gevrektir.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Aman.
Hangisi?
Ee, ikisi de değil ya.
Ne?
Ne bileyim ben.
Ankara'nın bağları.
Ben deminden Teoman dinledim. Bir de Müslüm Gürses. Müslüm Gürses'i bu ülke anlayamamış. Ben de dahil çok özür diliyorum. Çok Allah rahmet eylesin.
Ya bir soru, bir soru bu kadar yön değiştirebilir.
Biz çok severiz.
Soru net. Lambada mı, erik dalı mı? Teoman sonra Müslüm'e geçti.
Müslüm Gürses.
Bak şimdi Teo'nun, Teoman neden Teoman dedim? Bilinçaltına o yattı. Deminden e, burada yolda gelirken onun şarkısını yorumladı biliyorsun. Betimlenen hep onun şarkısı oraya gitti.
Adriana Lima mı, Rihanna mı?
Adriana Lima mı Rihanna mı? Abi ikisi de yaşlı ya. Rihanna biraz daha iyi de.
Biraz önce bin dokuz yüz yirmilerden konuşmuyor muydu kendisi? otuz sekiz buçuk, otuz sekiz yetmiş beş oldum falan diye.
Adriana Lima mı Rihanna mı?
E şimdi Adriana Lima ve Rihanna'yı yanına getirsem yani yaşlandı.
Yaşlandı abi Adriana Lima. Yok yok.
Gençlerden bahsedelim.
Gigi Hadid, Bella Hadid, Bella Hadid.
Gençlerden bahsediyorum. Genç bir jenerasyon. Abi ben hakkımı o zaman Türkan Şoray'dan yana <laughs> kullanıyorum.
<laughs> Eve gidecek ya, garanti alıyoruz.
Gençliğinden tabii.
Peki.
Gençliğinden yana.
Bilek güreşi mi, yağlı güreş mi? Bir de neydi? Kafes.
Kafes dövüşü vardı.
Kafes dövüşü mü?
Şimdi kafes dövüşü Habib, K Habib diye geçiyor. Az, a, şey, e, Çeçen bir çocuk yıktı ya geçen artistik yapanı. Bayıldım ben, hiç yoksa yüz kere seyrettim o şeyi.
Kafes dövüşü.
Müthiş bir çocuk yani müthiş.
Tamam.
Acı, tatlı, ekşi, tuzlu.
Hmm.
Bu tatlardan biri olsaydın hangisi olurdun?
Acı, tatlı, ekşi, tuzlu.
Evet.
Abi ben tatlı olurum ya.
Bizim burada bir sırlar defterimiz var. Buraya gelen şeflerimiz bize hayatla ilgili bir sırlarını yazacaklar.
Eyvah ya.
Ee, bu deftere sizin de sırrınızı bekliyoruz. Sonra burada e, ilk tur Akdeniz Gastronomi öğrencilerine gidecek kitaplarımız var.
Yazacağız.
Kitaplarımızı toparlıyoruz.
Öyle mi?
Evet, e, bunu gastronomi öğrencilerin kütüphanesine her ustamızın ismiyle, bugünün tarihiyle attıkları kitaplar.
Fazla fazla verelim olmazsa ya. Bir tane bir tane vereceğiz.
Olur yani yok birer tane.
Yani
Buradaki şey şu, e, sizin için önemli olan, e, sizi en etkileyen kitap. Bu yemek olmak zorunda değil, hayatla alakalı da olabilir. Bu kitaplar burada birikecek, daha sonra Adem hocamıza götürüp teslim edeceğiz. Sonra diğer gastronomi okullarımıza da sırayla devam edeceğiz.
Adem hocamız. Eyvallah.
Okey. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ee, geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Güzel bir etkinlik, güzel bir organizasyon. Bunun devamını istiyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Her zaman.
İyi akşamlar.